Bugün Minecraft'ta inşa ettiğimiz her şey gerçek oluyor. Ve bizim için oyunu mu bitiriyor? Peki son boss'u inşa ettiğimde ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi hemen oyunu bitirmeye başlıyoruz. Ağacı yumruklayacağım derken... Hayır, bugün oyunu ben bitirmeyeceğim. Envanterimde gördüğünüz yapı ustasının portalı. Yani bir yapı ustasının inşaatına doğru maceraya atılın yazılı bir şey var. Peki bu ne wollech derseniz, bu bizim portalımız. <laughs> Eşyalar, bir dakika. Eşyalar? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bir şeyler inşa edeceğiz ve inşa ettiğimiz şeyler bizim için oyunu bitirecek. Şimdi buraya giriyoruz ve... O bir dakika. Oyun modu ayarlandı. Yapı modu. Hile yapma. Yoksa ne olur? Yoksa ne olur oyun ha? Söyle. Arkadaşlar şu an biz creative'deyiz. Şuna bakın, istediğimiz her şeyi alabiliriz. Ama oyun bize hile yapma dedi. O yüzden buraya inşa ettiğimiz her şey oyuna gelecek arkadaşlar. Yani biz ne de hayal edersek o oyuna gelecek ve bizim oyunu bitirmemize yardımcı olacak. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Şimdi ağacı yumrukladığımız için aklıma bir yumruk yapmak geldi. Ama nasıl bir yumruk? Şimdi arkadaşlar kolumun rengi gri olduğu için şöyle griden kendime bir kol yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle 3x3 olacak. Benim kolum yani tişörtümün rengiyle aynı renk o. Şimdi bunu peki nasıl yumruğa dönüştüreceğim? Şimdi izleyin arkadaşlar. Hiç benden yapı kapışması izlemediniz. Eğer yapı kapışması izlerseniz bu arada yorumlara yazın. Şimdi buraya elimizi yapmamız lazım. Buraya beton yazalım ve kahverengi. Yani elimle aynı betonu alıyorum arkadaşlar ve şu şekilde elimi de yapıyorum. Elim bu kadar siyah değil ama olsun. Başka rengi yok çünkü. Elimi yaptım. Şimdi bu çok basit geliyor arkadaşlar. Bayağı sade duruyor. Bunu birazcık özelleştirelim. Ve saçma sapan şeyler ekleyelim. Çünkü her şeyi yapabiliyoruz. Mesela birazcık kırmızı beton ekleyelim. Boks eldiveni yapalım arkadaşlar. Şuna bakın. Böyle bir yumruk, yani boks eldiveni olacak ama dur bunu yünden yapalım ya. Yünden olsun bu. Yün daha güzel durur. Tamam bunu boks eldivenine çevirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz Minecraft'ta benim elim ve boks eldiveni tutan bir el yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani yapmaya çalıştım birazcık. Bu arka taraf çok sade kaldı. Bence buraya şöyle saçma sapan ne yapabiliriz? Kolum olduğu için kolumdaki kemikler buradan çıkmış olsun. Çok havalı bir şey düşünüyorum. Buraya kemik yazalım. Kemikler sanki buradan çıkmış gibi olsun arkadaşlar ki böyle daha havalı bir görüntü olsun. Şöyle hatta birazcık şöyle sanki zombileşmiş gibi, anladınız mı? Böyle farklı bir şey olsun ya, inanılmaz ya. Sanki sanat ya, sanat yapıyorum arkadaşlar burada. Bakalım bunu oyunda görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Tamam, şimdi dünyaya geri dönelim arkadaşlar portalımızdan. Hop. Evet, hayatta kalma moduna geçtik şu an. Gördüğünüz gibi kreatifte değilim. Ve o boks eldiveni gelmiş, şuna bakın. Koyduğumuz kemikler, benim elim ve boks eldiveni bildiğiniz burada arkadaşlar. Bir dakika, boks yumruğu. Herhangi bir şeye anime yumruğu atmak için yetenek tuşunu kullanın diyor. Oho, nasıl yani? Şuna bakın. Böyle sağa tıkladım. Oh, yanımda duruyor. Bir dakika, beni takip ettiğini söyle lütfen lütfen. O beni takip ediyor gerçekten. Oha, çok iyi. Tamam, şimdi dediği tuşa bakıp basalım şöyle. Hop.
Oo! Oh! Bir dakika, ne oluyor? Tamam, avımıza yaklaştık. Şimdi şöyle gel bakalım. Hop. <laughs> Yumrukluyor. Şöyle bir daha atsak. Oha, istediğim yere gidiyor ve geri geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Ağacı yumruklayabilir misin? <laughs> Oha, ağacı da yumruklayabiliyor. Ya ya. Bu çok iyi. Anime ışınlanması gibi ışınlanıyor. Bu ne? Şimdi birazcık şöyle hop ağaç kazalım arkadaşlar. Şunu da vur. Teşekkür ederim. Aha da ağaçlarımız burada arkadaşlar. Artık bununla kazıyoruz sadece. Merhaba küçük tavuk. Ölmeye hazır mısın? Hop. <laughs> Bir de ileri uçuruyor. Aferin sana boks eldiveni, tuhaf tabii kemikli. İğrenç tahta kazmamla birazcık taş kazıyorum. Aha şurada demir var. Gerçekten demir var. Hadi yumruk. Şimdi şu demirleri bana şöyle hop getir, biraz daha kaz. Demirleri direkt bana geri getirdi. Şuna bakın, 5 tane demirimiz oldu direkt. Ya seni yerim ya. Sen bu kadar güzel olabilir misin? Bir yumruk. Yani benim elim diye diyemiyorum ama çok iyisin ya. Aa şurada köy gördüm. Vallahi köy gördük. Köy gelmişiz. Merhaba köylüler. Beni özlediniz mi? Ve benim yumruğumu ya, yemek. Aa, yumruk birazcık geç geldin herhalde. Şöyle şunları alır mısın benim için? Teşekkür ederim. Var mı bu köyde bana meydan okuyacak ha? Bu köyün en güçlüsü olmaya geldim. Var mı ha? Var mı? Ha golem, benimle savaşmak ister misin? Yumruk, hazır mısın savaşmaya? Evet benim oğlum, işte benim oğlum. Şimdi savaş ya. <laughs> Nereye uçurdum? Gel buraya yumruk, gel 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 gel. Şimdi bir tane daha şöyle sağ kroşe bir koyduk mu? <laughs> Kaçamazsın. Aha kırılmaya başlamış şöyle. Alttan da bir yapıştır şöyle. Havaya doğru uçsun, havaya. Galiba bana sinirlenmiyor değil mi? Benim vurduğumu anlamadın çünkü. Oo tamam, anlamış anlamış anlamış. Hayır hayır, senden korkmuyorum. Gel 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 gel, savaşmaya hazırım. Hadi ya. Yumruk hadi bir şey yap. Oh tamam, yok oldu, dumanları çıktı ya sonunda. Arkadaşlar çok acıktım ve buğday yemek istemiyorum. Ve elimde böyle mükemmel bir şey varken hayır, buğday yemeyeceğim kesinlikle. O yüzden hemen kendimize güzel bir şey yapalım. Şöyle portalımızı açalım. Biz geliyoruz. Aa, yapı moduna geçtik. Tekrar bizi uyarıyor hile yapma diye. Tamam yapmayacağım yani, beni göremeyecek. Tamam şimdi bu yumruğu kıralım hemen hızlıca şöyle. Oyun bize hile yapma dediği için her şeyimi sandığa koyacağım arkadaşlar ki çıkarken buradan geri alabilirim şöyle. Bunlar hep bizim eşyalarımız, o yüzden burada kalabilir. Arkadaşlar çok acıktım ve benim mükemmel bir fikrim var. Şimdi buradan bir siyah beton alıyorum arkadaşlar. Şimdi hayal gücümüzü kullanabildiğimiz için çok güzel şeyler düşünebiliyorum yani. İstediğim şeyi yapabiliyorum. Ve biliyorsunuz çok aç bir durumdayım. Ve evet, kesinlikle altın yemeyeceğim sadece, merak etmeyin. Ama ne yapacağım izleyin şimdi. Sen bir yapı ustası olarak rezilsin. Bu oyunu bitirmene izin vermem yazdı. Yapı varlık kim? Şu şekilde dolduruyorum burayı. Köşelerini de dolduruyorum. Lay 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 lay. Altından bir araba yaptık ama istediğim gibi olmadı. Şöyle önünü azıcık açalım şunun şöyle. Birazcık cam alalım. Şöyle. Hatta tüm önü cam yapalım şu şekilde. Tesla gibi. Üst kısma şöyle basamak yerleştirmek istiyorum. Şöyle üstlere doğru yerleştirelim. Ya da çok açık renk oldu ya. Birazcık daha koyu bir renk istiyorum ben. Şöyle. Şu.
Derin kaynak aynen. Uf tamam, çok daha güzel oldu. Oo, hatta şöyle altlarına şöyle güzel bir efekt görüntüsü versin diye şu şekilde buraları da dolduralım. Bakın çok daha iyi gözüküyor. Tam bir kamyon gibi gözüküyor artık. Şöyle buraları da dolduruyorum. Şu görünüme bakın. Tam bir kamyona benziyor ve altından. Şimdi derseniz wollech bunun yemekle ne alakası var derseniz arkadaşlar bu bir yemek kamyonu. Evet ama nasıl bir yemek kamyonu? Şimdi içeri önce bir koltuk yapmamız lazım. Şöyle neyden? Kuarstan yapalım mesela şuraya. Sürücü koltuğunu yaptık buraya. Şöyle kamyonun arkasına buradan sanki yük alıyormuş gibi bunu indirip yük alması için şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Daha gerçekçi ve daha güzel duracak böyle. Hatta bunu şundan yapalım arkadaşlar. Bu çok daha gerçekçi ve güzel gözüküyor. Şuna bakın. Şöyle köşelere fren ışıkları ekleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar çok önemli. Şöyle ön taraflara da fener ekleyelim arkadaşlar. Lüks bir araba gibi dursun. Hatta buraları da şöyle siyah betondan yapalım. Uf, çok daha güzel duruyor. Mesela tuzak kapısı ekleyelim şöyle. Şimdi bunun bizi doyurması lazım arkadaşlar. O yüzden içine hemen şöyle duman fırını koyuyorum. Yanına da şöyle kazan koyalım. Çünkü burada yemek pişecek. Hatta bunun içine su dolduralım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yemekte hijyen önemlidir. Siz de temiz yemek seviyorsanız hemen şu an videoyu beğenin ve elinizi yıkayın. Hatta şunları üstte de mi kullansak? <gasps> Aa bir dakika, hatta burayı da kıralım. Bu tavanı tamamen bundan yapalım. Çünkü burada dumanlı bir şeyler pişerse duman buradan yukarı çıksın arkadaşlar. Çok mantıklı oğlum. Çok iyi gidiyor ya bu video. Buralara birazcık yemek eklerim. Şöyle pasta koyuyorum. Birazcık şunlardan neden bilmiyorum, sormayın. Çünkü bunlar birazcık turşuya benziyor nedense ve canım turşu çekti. Ve buraya bir çalışan ekleyelim. Merhaba efendim, ben bir tane patates alabilir miyim acaba? Galiba vermeyecek arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şaka yapıyorum. Kesinlikle bence modda böyle bir şey yoktur. <laughs> Ve kamyonumuz tamam arkadaşlar. Yemek kamyonumuz hazır. Şimdi buradan çıkalım, böyle çöp eşyalarımızı atalım. Çünkü hile yapmak yasak. Hızlıca tüm eşyalarımı geri alıyorum. Ve çıkıyoruz. Hop geldik, şu an hayatta kalma moduna geri geldik. Kamyonum nerede, kamyonum nerede? Aha kamyonum geldi arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın. Yaptığım her detay gelmiş arkadaşlar, şuna bakın. Merhaba, altın gıda kamyonu yazıyor üstünde. Şöyle kamyonu şuraya koyalım bakalım. Oo! <laughs> Bir dakika. Oo, bu canlı. <laughs> Bu ne böyle? Oha! Canlı bir kamyonum var ve yaptığımızla aynı birebir. Şuna bakın. Tamam her neyse, benim yemeğim nerede? Şöyle bana yemek verir misin? Tamam patron, hemen geliyor dedi. Hasan şef. O arkadaşlar ineği çekiyor. <laughs> İneği çekti. Oha, bana pişmiş et verdi. Yakındaki yaratıklara mı çekiyorsun sen? Bir saniye, bir saniye. Benimle gelsene bir. Hasan şef, benimle gel bakayım bir. Yemek istiyorum ben. Hemen geliyor. O köylüyü çekti. Ya köylü eti mi vereceksin bana? Bu ne? Ne hazırladın? Hani?
Oho, altın elma verdi. Oha, her yaratıkta farklı şeyler. Oha, tekerlekleri bile dönüyor arkadaşlar, şuna bakın. Bir dakika bir dakika. Bir daha lütfen hareket et, hareket et. Şuna bakın arkadaşlar, <laughs> tekerlekler bile hareket ediyor. Çok iyi. Oh, köylüden de altın elmayı kaptık valla. Şimdi burada bir sürü koyun var. Şöyle sana kamyona tıklıyorum arkadaşlar. Tüm koyunları çekiyor ve buradan yeme... Oha, tavuğu da çekiyor, tavuk. Hayır. <laughs> Hepsini buraya atıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Her şeyi pişiriyor. Aferin sana küçük kamyon. Tamamdır kamyon. Bu arada bizim yumruğumuzu unutmayalım ha. Bir dakika yumruk gel buraya. Sensiz bir yere gitmem. Sen de şöyle aşağı kaz bakayım. Şöyle birazcık azıcık aşağılara doğru inelim ya. Mağara falan yok mu? Oo, <laughs> aferin sana yumruk. Bize elmas bulmuşsun. Ama demir kazma lazım bana. Hayır, zombi saldırısı geliyor. Hayır hayır hayır, uzak dur uzak dur uzak dur uzak durun çocuklar. Şöyle demir kazma. Bir dakika, ben niye kendime demir kazma yapıyorum ki? <laughs> Bir dakika, demir kazmaya ihtiyacım yok benim. Açıl abi portal. Ben geliyorum. Eşyalarım kaybolmasın diye şuraya tekrar koyuyorum. Şimdi aklımda maden kazmak için çok farklı bir fikir var arkadaşlar. Şimdi bana birazcık andezit lazım. Arkadaşlar İnanılmaz bir fikrim var. Bu gerçekten çok zekice bir fikir bence. Siz de görünce anlayacaksınız. Şimdi bir matkap yapacağım arkadaşlar. Ama sadece tek bir tarafı olmayacak. Kalan taraflara da böyle matkap ucu ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle olduğu gibi. Ve içine bir kontrol odası ekleyeceğim arkadaşlar. Buradan kontrol edebileceğimiz bir robot haline dönüştüreceğiz. Çok güzel olacak. Şöyle şuralara da ekleyelim. Tamam, yeterince böyle keskin ve matkap gibi duruyor. Şuralara da koyduğumuz zaman tamam, süper oldu. İlk kısmı bu sadece. Ama biraz sade durdu sanki. Birazcık şöyle siyah ve sarı beton kullanacağım arkadaşlar. Böyle biraz daha sanki inşaat havası versin. Şöyle mesela. Aynen böyle, bak bak. Çok güzel bir fikir ya. Mükemmel bir şey çıkacak. Bak şöyle biraz daha inşaatımsı bir hava katsın. Buralara da birazcık şöyle merdiven koyalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Oo, çok güzel oluyor. Şuna bakın, direkt bağlandı. Şöyle tam bu yuvarlak çizmiş olacak şu şekilde arkadaşlar. Tamam, şimdi aynısını arkadaşlar diğer 3 tarafa da yapacağız ki asıl amacı ortaya çıksın. Birebir aynısını yapmamız lazım tabii ki de. Bu biraz zorlu olacak ama başarabiliriz bence. Tamamdır arkadaşlar, 4 tarafına da şöyle matkapları ekledim. En heyecanlandığım kısma geldik şöyle. Şöyle buraya bir tane merdiven koyalım. Şu şekilde oturmak için önüne de böyle televizyon gibi sanki şöyle siyah bir ekran koyalım. Hatta önüne de şöyle kırmızı ve yeşil butonlar koyalım. Buradan da hareket ettirebilsin. Köşelerine de şöyle mavilikler ekledim arkadaşlar. Şu an çok güzel, dünyanın en güçlü matkabı haline gelecek arkadaşlar. Tamam, şimdi hemen hızlıca geri dönelim. Çok heyecanlıyım, bakalım ne çıkacak ya. Tamamdır, şimdi geri dönme vakti, şöyle gidelim. Tamamdır, hayatta kalmaya geri döndük arkadaşlar. Merhaba yumruklarım, nasılsınız? Derken aha ses geldi. Oo, burada matkap küp makinesi verdi bize. Bu yapıyı kontrol et ve yolundaki her şeyi yok et. Uyarı, yakıt olarak kömür kullanır. Oo, bunu çalıştırmak için kömüre ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi bir dakika, bunu hiç kullan... Şöyle tıklayalım. Oo, <laughs> Arkadaşlar matkap oldum. Oha! Direkt ben oldum matkap. Hareket edemiyorum çünkü evet kömüre ihtiyacımız var. Suratımı görmüyorsunuz. <laughs> Kömürsüz yakıt olmadığı için çalışmıyor arkadaşlar. Şuradan birazcık kömür alalım ki yakıtımız full olsun arkadaşlar. Hatta bayağı bir alalım. Bir daha yakıt toplamayalım, gerek kalmasın yani. Tamam, şimdi şunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle giyiyorum. Şöyle. Oo, dönmeye başladı. Oo, şuna bakın, her saniye bir kömür yiyor arkadaşlar. <laughs> Oo, şunun kazışına bakın. Oha, bu ne? Aa, elmas elmas. <laughs> Elmasları da kaptık. Arkadaşlar çok fazla kömür yiyor. Biraz daha kömüre ihtiyacım var. Şu an envanterimdekileri yiyor. Şöyle şuradaki 60 kömürü yiyor arkadaşlar. Şuna bakın, bildiğin dönüyor. <laughs> Dört tarafı da dönüyor. Oo, lav var, lava dikkat. Hayır hayır hayır. Makinemizi bozmamamız lazım. Şuradaki şunları da alalım. Ya bu nasıl bir icat? Biz ne yaptık arkadaşlar? Oha, çok iyi. Tamam. Şimdi bayağı bir elmas kazalım. Kendimize set falan yapalım. Her şeyimiz olsun. Bak gördüğünüz gibi her adımda elmas çıkıyor. İnanılmaz iyi. Bir de benim merak ettiğim bir şey merak ediyor musunuz arkadaşlar? Onu deneyeceğiz şu an. Katman kayasını kazabiliyor mu? <laughs> Şuna bakın, haritanın dışına çıktık arkadaşlar. Bak şimdi şöyle bir gireceğim. <laughs> Her şeyi kazabiliyorum. Katman kayasını bile. Woo! Arkadaşlar şimdi azıcık yukarılara doğru çıkalım. Çünkü yakıtımız bitmeden kömüre ihtiyacımız var. Kömür biraz daha yukarıda oluyor. Şöyle yukarıdan kömür alıyorum kendimize. Makine Oo, suyun altında da gidebiliyor. Tamam tamam, dur dur dur. Kömür kömür kömür. Köye dönen matkap saldırısı ya. <laughs> Tüm köye dönen bir matkap saldırıyor arkadaşlar. Aa, kömür kömür. Oo, tamam tamam. Topla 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 topla. İyi bir yapı ustası olduğunu mu düşünüyorsun? Al bunu dedi ve o bu ne? Arkadaşlar bunlar da bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. İn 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 in. Şunu hemen çıkar, şunu hemen çıkar. Bunlar nereden çıktı? Yapı varlık bize kızdı sanırım arkadaşlar. Bu ne? Dur dur, bizim boksumumuz her zaman yanımızda. Saldır ya. Bu savaş bitmedi. Bunların ne işi var? Gidin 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 gidin. Hayır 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 hayır. Bana kötü builder diyor arkadaşlar. Hayır, ben iyi bir yapımcıyım, anladın mı? Saldır saldır. Dumanlar çıkıyor. <laughs> Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır hayır. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim öleceğim. İki kalbim kaldı. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Gidin gidin. Arkadaşlar bunlar ölmüyor. Bunlar ölümsüz yapmışlar. İnanılmaz. Bunların hiçbiri ölmüyor arkadaşlar. Acilen bizim kendimiz bir şey yapmamız lazım. Çünkü bunlar ölmüyor. Ölümsüz tasarlanmışlar. Şuna bakın. Ama ben onları öldürmesini biliyorum. Hem de nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii yapı ustasının portalıyla. Aklımda çok güzel bir şey var. Şimdi siz bekleyin. Siz burada bekleyin, tamam mı? Hemen geliyorum ben. Böyle eşyalarımı hemen buraya bırakıyorum. Tamam, şimdi aklımda çok güzel bir şey var arkadaşlar. Ama bu sefer çok daha farklı. Evet, arabaya benziyor biliyorum ama bu sefer yemek kamyonu gibi savaş kamyonu yapmayacağız. Merak etmeyin. Daha farklı bir şey yapacağız. İzleyin şimdi. Arkadaşlar bu bir kamyon yerine bu bir mancınık olacak ama arabalı bir mancınık. Yani bir TNT atar yapacağım aslında arkadaşlar ve çok güzel bir fikrim var. Bunu önce bir arabaya benzetmem lazım tabii ondan önce. Şöyle yine her zaman gibi şunları şöyle yerleştirelim. Biraz daha dev bir arabaya, askeri arabaya benzesin arkadaşlar. Amacımız o çünkü. Şöyle, çünkü bu TNT atacak, şuna bakın. Şimdi bunun içini TNT ile dolduracağım arkadaşlar. Arka tarafı full TNT olacak. Full artı full full full. Tamam, şöyle şuraları kapatalım. Buraya redstone bloklarını da yerleştirelim şu şekilde.
Böyle bir şekli de olsun. Şimdi bunun ucunu da sanki bir fırlatıcı gibi arkadaşlar. Böyle bunun ucundan TNT çıkacakmış gibi ayarlayalım arkadaşlar. Bu böyle bir savaş makinesi gibi bir şey olsun ya. Şöyle sanki ucundan TNT fırlayacak gibi bir şey yapacağız. Hatta şöyle fırlatıcıları bu şekilde önüne koyalım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle TNT'leri işaret etsin. Aha da böyle inanılmaz iyi gözüküyor. Şuna bakın. Arabalı bir TNT fırlatıcısı olacak. Hatta arkadaşlar bunun ucu böyle şöyle dönsün arkadaşlar. Dönmesi için buraya slime blokları yerleştireceğim ki dönmesini sağlasın arkadaşlar. Slime blokları bu şekilde işe yarayabilir. Buraya da şöyle bir dekorasyon yapalım arkadaşlar. Ve tamamdır arkadaşlar. Hadi gidip şunu deneyelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Oo da geldi. Oo şuna bakın. Oh hayır hayır hayır. Tamam tamam, strayler de burada durdur. Bunlardan kaçalım. Bir dakika, buna binmemiz lazım. Şöyle şunu koyalım. Of. Oha bu ne? Oo, <laughs> nasıl ateş ediyor? Şuna bakın arkadaşlar. Oo artık benim işim yok. Şu an tüm her şeyi o halledecek. Valla. Ateş et onlara, ateş et. <laughs> Şuna bakın. Oo, <laughs> çok iyi. Aa bir tanesi ölmüş. 4 tane kalmış arkadaşlar. Tamam bu çok işe yarıyor. Biraz daha hızlı ateş et. Hadi hadi hadi. Aa bir tane daha öldürdü arkadaşlar. Gözümüzün önünde öldürdü. Şimdi arkadaşlar kastığım elmaslarla hemen kendime bir zırh ve kılıç yapacağım. Şöyle bu mod bununla bunu çıkartıyorum. Artık kendimize bir elmas set yapalım artık. O kadar elmas kastık. Ve tamamdır. Elmas setimiz hazır. Gıcır gıcır bir elmas setimiz oldu. Şimdi artık sınırları zorlamanın vakti geldi arkadaşlar. Şu portalımızı açıyoruz. İtemler fırlıyor ve şimdi ne yapacağımıza bakın. Şimdi giriyoruz. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şöyle eşyalarımı ben yine buraya bırakayım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bu gördüğünüz portal çok sıradan ve sade duruyor ve çirkin duruyor. Bir tane portal yapmaya ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle saçma sapan bir blok buldum mesela. Bununla böyle ne yapabiliriz böyle mantardan ve havalı duruyor bu arada. Stranger Things gibi böyle. Şöyle eşit yapması çok zor olacak. Yapabilecek miyim? Umarım yapabilirim. Yamuk yamuğa benziyor birazcık ama. Dur aynı şeyleri yapmaya çalışacağım. Şöyle bence aynısı olabilir. Hadi. <laughs> Biraz olmadı sanki ama yuvarlaka benzemedi bu. Şimdi içine bunun mor cam koyalım. Yani bir portal olsun yani. Bu şekilde dolduralım buraları. Tamam ama biraz sade durdu. Buna biraz daha böyle pembemsi değil de biraz daha böyle eflatun rengi. Heh, aynen. Biraz daha böyle açık renkli böyle yuvarlak çizelim arkadaşlar. Çünkü biraz daha şık gözükmesini istiyorum. Ve daha havalı olmalı. Şu an çok az havalı duruyor. Biraz daha hava katalım bunu şöyle. Şu şekilde. Şöyle bir yuvarlak çizdik. Tabi bu da orantısız oldu her zaman gibi. Tabi bunu daha efsanevi bir şey yapmamız lazım. Böyle buna köşe çıkıntıları ekleyeceğim arkadaşlar. Sanki böyle gerçekten böyle canavarın bir portalı gibi olacak şu şekilde. Hatta altına da şöyle end bloğu ekleyelim arkadaşlar. Bu portal bakalım nerelere ışınlanacak. Şöyle şu altlarına da şu şekilde ekliyorum. Aha hatta üstlerine de ekleyelim.
Çok güzel bir şey olacak. Çok güzel hem de. Arkadaşlar sağ tarafına da şöyle Nether ekledim arkadaşlar. Sağ taraf Nether, sol tarafta End ve ortası da portal. Yani inanılmaz tuhaf bir şey oldu. Tamam, bitti. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. En merak ettiğim bu oldu benim. Şöyle girelim. Ha, geldik. Evet, TNT ne var? Ne geliyor? Oh, bu ne? Boyutlar arası portal. Bir sonraki boyuta geçin diyor bize. Oo, bu ne? Arkadaşlar birebir aynısı gelmiş yaptığımız. Şuna bakın. Oha. Şöyle bu portalı koyuyorum o zaman. Şu şekilde. <gasps> Oha, bu ne? Arkadaşlar şu açılışı gördünüz mü? Bir dakika, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha bak şimdi. <laughs> Oho, yerin içinden çıkıyor ve partiküller geliyor. Şuna bak. Tamam, şimdi nereye gideceğini bilmiyoruz portalın. O yüzden şöyle hazırlıklarımızı yaptım. Matkabı da aldım. Eşyalarımı şeyde unuttuğum için. Aa, yok oldu portal. Tamam, yok oluyormuş o zaman. Bir daha açıp hemen içine girelim. Portala giriyoruz ve Nether'dayız. Hayır, ben Nether'a gitmek istemiyorum. Ben End'e gitmek istiyorum. Bir daha giriyoruz. End'deyiz de. Bir dakika. Bu ne? Kristaller nerede? Bir dakika. Bu End bitirilmiş. Ejder de öldürülmüş. Bir dakika, bu işte bir yanlışlık var. Bir saniye, bir saniye. Bir dakika, geri dön. Tekrar dünyaya mı geldik? Hayır hayır hayır. Bu işi çözmemiz lazım arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim, tekrar. Doğru evrene gidene kadar deneyeceğiz bunu arkadaşlar. Hop. Beni yapman gerekiyor. Çünkü henüz var olmadığım için. Yapı varlık ne diyor bize? Nasıl yani? Seni ben mi yapmam gerekiyor? Arkadaşlar bir boss olmadığı için onu benim yapmam gerekiyor. Kendi hayal gücümüzle bir düşman yapmamız lazım. Çünkü ejderi yenmeyeceğiz. Tamam, bu büyük bir görev ve bunu bence yapabiliriz. Kendimize bir düşman yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar yenmek için kendimize bir düşman yaptığımız için tabii ki de bunu <laughs> topraktan yapacağım. Evet, kendimden yapacağım. Şimdi izleyin nasıl bir şey yaptığımı. <laughs> Tamam, şimdi şöyle <laughs> yuvarlak bir şey yaptım arkadaşlar. Bu bir köfte. Evet, bu bir köfte arkadaşlar ve bunu olabildiğince çirkin bir şey yaratığa çevireceğim şimdi. İzleyin ne yapacağımı. <laughs> Arkadaşlar yeterince çirkin oldu mu? Birazcık da korkunç yapmaya çalıştım. Sevinsin diye, yani topraktan bir köfte yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Bunu afiyetle yiyeceğiz. Şimdi bakalım nasıl bir şey çıkacak, merak ediyorum. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Tam yaptığımız gibi bir şey geldi. Şuna bak. Adı ne? Kötü köfte. Almak seni tüketeceğim ve etini kendi bedenime emip bak. Ya kötü köfte ne anda? Sen kötü bir köftesin. Sen çok saçma sapan bir köftesin. Bence kendine gel. Tamam, bunu koyalım şimdi. Oo, tüm ekip gelmiş burada. TNT arabam, altın. Yumruk burada mısın bakayım? Yumruk da burada. Herkes burada arkadaşlar. Tamam. Kötü köfteyi şimdi yerleştiriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle koyuyorum. Oo, Hey hey hey, sakin ol, sakin ol köfte. Köfte Wither gibi çalışıyor. Şu an canı doluyor. Şuna bakın yukarıda. Korkunç durmuyorsun. Hayır, yeterince korkunç değilsin. Ama hayır hayır, gerçekten hasar veriyor. Bir dakika, bunu nasıl öldüreceğiz? Oha, bu Wither gibi köfte atıyor ama etrafa. Hadi TNT atar, TNT atar, bir şey yap şuna. Hadi hadi, vur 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 vur. Hayır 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 hayır. Hadi, çok az canı kaldı. Yes! Ve köfteyi de alt ediyoruz arkadaşlar. Eğer video sonuna kadar izlesen yorumlara inşaat yazın. Kimler sonuna kadar izlemiş göreyim. Sağ taraftan da zombiye dönüştüğüm videoyu izleyin arkadaşlar. Çünkü inanılmaz zevkliydi. Oyunda tamamen zombiye dönüştüm ve tüm dünyaya salgın yaydım. Şu an hemen o videoyu tıklayıp izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.